Mobidictum'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi yılında çıkması beklenen beş oyun hakkında konuşacağız. Listemizdeki oyunların bazılarının iki bin yirmi yılında çıkması bir ihtimal iken bazılarının ise kesin çıkış tarihi iki bin yirmi olarak gözüküyor. Hadi bu listeye bir göz atalım. League of Legends Wild Rift. League of Legends'ın ünlü vadisi akıllı telefonlara iniyor. League of Legends Wild Rift duyurulduğu sırada birçok yeni Riot Games oyunundan da bahsedildiğini hatırlıyoruz. İşin mobil tarafında bu duyurulan oyunlardan Teamfight Tactics çoktan mobil platforma geldi ve şu anda birçok oyuncuya ev sahipliği yapıyor. League of Legends Wild Rift'in duyuru videosunun altında Android, iOS ve konsollara iki bin yirmi yılında geleceği yazısını da görebiliyoruz. Yani bu da çıkışına çok bir zaman kalmadığını gösteriyor. Forza Street. Forza Street, P C versiyonlarına göre farklı bir yol izleyerek farklı bir tarz ile mobile çıkış yapmayı planlıyor. Tam sürüş özgürlüğünden çok sadece hızlanma ve fren olaylarını bize bırakan oyun, Drag Race tarzı bir oynanış sunacak gibi gözüküyor. Oyun çok daha önceleri farklı isimlerle ortaya çıkmış ve değiştirilmiş ise de Google Play Store üzerinden yeniden çıkış yapmak üzere bekleyişini sürdürüyor ve kullanıcıların kayıt olmasını bekliyor. Eve Echoes. Ünlü M M O EVE Online tarafından duyurulan Eve Echoes, akıllı telefon dünyasına bir portal açıyor. iki bin on sekiz yılında duyurulmasının ardından iki bin on dokuz yılında çıkması planlanan oyun maalesef zamanında çıkarılamamıştı. Bunun yerine ise şu anki ismini resmi olarak duyurmuştu.
iki bin yirmi yılında çıkması an meselesi olan oyun için ise şu anda Google Play Store üzerinden kayıt olabiliyorsunuz. Böylelikle oyun çıktığında size anında bildirim geliyor. Eve Echoes'un P C sürümü olan EVE Online gibi olacağını düşünürsek büyük bir evrende galaksiler arasında uçmak, ticaret yapmak ve sahip olduğumuz uzay gemisiyle savaşmak bizi bekliyor. Apex Legends iki bin on dokuz yılında büyük bir patlama yaşayarak listenin üst sıralarına çıkmayı başarmış Apex Legends, yirmi beş milyondan fazla oyuncuyu geçen topluluğu ile Electronic Arts'ın gözdesi haline gelmişti. Titanfall oyunundan türetilen Apex Legends için Electronic Arts yatırımcılarına Çin ile ileri düzey bir iletişim halinde olduklarını ve bu Apex Legends ismini akıllı telefonlara getirmek istediğini söylemişti. P U B G ve Fortnite gibi rakiplerinin çoktan akıllı telefonlarda olduğunu düşünürsek Apex Legends'ın da bu yıl içerisinde piyasaya çıkması muhtemel gözüküyor. Diablo Immortal. BlizzCon iki bin on sekizdeki duyuruluşunun ardından iki sene geçmesine rağmen Diablo Immortal sevenleri tarafından beklenmeye halen daha devam ediyor. Hack and Slash tarzıyla bilinen Diablo Immortal, Diablo iki ve Diablo üç arasında geçecek ve hikayesi Arreat Dağı ve Baal işgalinin yıkımından sonra kötü güçlerin Worldstone kalıntılarını aramasını anlatacak. Oyun iki bin on dokuz yılında beklenmesine rağmen geçen yıl çıkışını yapmamıştı ve duyuru tarihi gittikçe yaklaştı. Oyun çıkış yaptığında neler olacağı bilinmese de şu ana kadar sadece altı sınıf bulunuyor. Listemiz burada sona eriyor. Daha farklı listeler görmek istiyorsanız videomuza yorum yazabilir, beğenebilir ve kanala abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.